Ay aşkım gel. Gel birlikte de çekilelim. Bak Insta'ya koyacağım bunu. Ay bak bu çok güzel olmuş.
İyi günler. Burası Bülent Geralt'ın evi mi?
Evet.
Bunu size teslim edebilirim o zaman.
Tabii.
Buyurun bir imzanız. Teşekkür ederim. İyi günler.
Teşekkürler.
Zeynep selam.
Selam.
Ne haber?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Okulda oyun koyuyoruz. Şu seninle çalıştığımız oyun vardı ya, Romeo ve Juliet. O.
Ah, tebrik ederim.
Teşekkürler. Gelmek ister misin?
Şey, olabilir. Neden olmasın ki?
Harika. O zaman davetiye.
Sağ ol. Peki, o zaman ben gideyim. Geç kaldım.
Görüşürüz Juliet. Efendim Merak?
Hadi ben gidiyorum, görüşürüz.
Tamam İsmail. Ben rapor gelince haber veririm sana.
Anne ne raporu?
Kızım midenden çıkanlar analiz ediliyor. Yani kullandığın ilacın içeriğine bakıyorlar.
Niye?
Rutin prosedür. Yani intihara mı teşebbüs ettin, yoksa seni biri zehirlemeye mi kalkıştı? İşte ona bakıyorlar.
Ya şimdi ne gerek var ki?
Melis'ciğim, bu herkese yapılan bir şey. Adli sürecin bir parçası bu. Yani o ifadenin yanında rapor olarak bunu bize sunacaklar.
Anladım.
Şimdi ben babanı arayayım. Rapor gelecek, bak kulağın kapalı olsun, tamam mı?
Ne yapacağım ben şimdi ya? Arda'yla foyamız ortaya çıkacak bizim.
Buyurun.
Bu eve hep güzel kadınlar mı geliyor ya?
Anlamadım.
Arda ben. Siz?
Yıldız bende. Nazire ablanın yerine geldim.
Aa, öyle mi? Ben Melis'in arkadaşı sandım sizi.
Hı. Zeynep'in olsa olmaz mı?
Yani aslında daha iyi olur çünkü <laughs> Melis birazcık gıcık.
Senin o gıcık salonda.
Aa,
Telefon çalıyor.
öyle mi?
Hı?
Aa. Melis arıyor.
Hah. Ya ben de seni arıyordum. Başımız belada.
Ne zaman olmadı ki?
Ya bırak şimdi zevzekliği. Bu sefer büyük bir belada.
Ne oluyor ya? Ne oluyor kızım ya? Niye başımız belada?
O içtiğim ilaçlar var ya.
Çok işe yaradı değil mi? Bayıldın öldün sandılar. Ah, Romeo ya. Sen nelere kadirsin.
Ya başlatma şimdi Romeo'na. Adli tıp rapor hazırlamış.
Ne raporu ya?
İlaçların içeriğine mi ne bakıyorlarmış işte.
İlaçları ben verdim sana.
Evet, evet sen de öldürmez dedin ya hani.
O zaman foyamız ortaya çıkacak.
Aynen öyle. Aynen öyle bak. Eğer ki babamlar bu intihar oyununu öğrenirse benim evlilik işim yatar Arda.
Ne yapacağız peki?
Ne yapacağız? Postacı buraya getirecekmiş zarfı. Git kapıda bekle, ne yap ne et. Al o zarfı postacının elinden.
Sanırım bunun için birazcık geç kaldık.
Nedenmiş o?
Çünkü sabah postacı Zeynep'e o zarfı verdi.
Ne?